Fenerbahçe Başkanlığı için aday olup olmayacağı çok merak edilen Saran Grup Yönetim Kurulu Başkanı Sadettin Saran sonunda açıklama yaptı. Sadettin Saran Fenerbahçe Başkanlığı'na resmen aday oldu. Sadettin Saran'ın Fenerbahçe Başkanlığı'na aday olacağına ilişkin açıklaması İTO toplantısı sırasında geldi. Sadettin Saran, başkanlık çalışmaları nedeni İTO meclis üyeliğinden istifa etmek zorunda kaldığını açıkladı. Ticaret Odası, İTO, meclisinden üzülerek ayrılmak durumundayım, diyen Sadettin Saran odanın bir parçası olmaktan onur duyduğunu ifade ederek, bu köklü kurumdaki kısa mesaisinde çok kıymetli insanlar tanıdığını söyledi. Sadettin Saran hem İTO meclisindeki üyeliğinden istifa ettiğini hem de Fenerbahçe Başkanlığı için aday olduğunu şu sözlerle açıkladı. Geldiğimiz noktada Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanlığı adaylığımla ilgili çalışmalar nedeniyle İTO meclisinden üzülerek ayrılmak durumundayım. Sizlere veda ederken burada gördüğüm samimiyeti hiçbir zaman unutmayacağımı söylemek istiyorum. Sevgili dostlarım, ekibimle birlikte Fenerbahçe'yi şampiyon yapmak için yola çıkıyoruz. Bu uğurda yalnızca Fenerbahçe'nin değil, aynı zamanda Türk sporunun, olimpik sporcularımızın başarısı için çalışacak, ülkemizin ismini Avrupa'da ve olimpiyatlarda en iyi şekilde temsil edecek planlar ve hayallerle çalışmalarımızı sürdüreceğiz.